Dinle evlat, sana bir çift söyleyecek sözüm var. Beni bilmek ister isen Hakk'a bağlı özüm var. Neslim bana bühtan etmiş, yüreğimde sızım var. Bu sayfalar tanır beni, ha bu kitaplar tanır. Şanlı tarih dile gelse bütün dünya utanır. İlim, irfan, medeniyet yaymak için büyüdüm. Kuru kavga için değil, hizmet için yürüdüm. Bir küçücük beylik idim, üç kıtayı bürüdüm. Bu tepeler tanır beni, ha bu ufuklar tanır. Şarktan güneş doğduğunda gölgem garba uzanır. Mazlumların gözyaşlarını şefkat ile silmişim. Vatan, namus, din ve devlet kıymetini bilmişim. Irzıma göz dikenlerin haklarından gelmişim. Bu hisarlar tanır beni, ha bu kalalar tanır. Nal sesini işitenler kıyamet koptu sanır.
Durmayacaksınız. İmkan var, ortam var, özgürlük var. Çalışmayan haindir. Davet etmeyen, tebliğ yapmayan, terlemeyen.
Burada zamanında yaşayan, buradaki evlerin çoğu Ermeni ve Rumlara aittir. Buradaki aileler Osmanlı'ya o kadar hürmet etmiş, saygı duymuş ki Ramazan ayında özellikle oradaki insanlara saygı olması gerektiğini çocuklarına empoze etmişler. Yaşlı olan insanlar bunu halen daha sürdürüyor. Ama ne oldu ki şimdiki işte misyonerlik adı altındaki saygısızlık halen daha devam edebiliyor. Demek bir batıl dava için bizim kutsalımıza saygı duyulmuyor. Bu çok önemli hocam. Yani buradaki bu faaliyetinde inşallah biz burada olduğumuz sürece bunun da önüne geçilmiş olacağına inanıyoruz. Çünkü bir yere hak gelirse batıl zahil oluyor. İnşallah Allahu Teala bize bu işi nasip etsin. Bu hakkın gelmesiyle batılın zayi olduğunu hepimize görmeyi nasip etsin hocam.
Şu anda Balat'tayız. Tabi eski Balat yok artık. Yeni Balat var. Nasıl bir Balat var? Böyle Hristiyanların, misyonerlerin kol gezdiği, burada insanlara İncil'i anlattığı, gençlerimizi çeldiği, çaldığı yerdeyiz. İman düşmanlığı söz konusu. Müslümanlığa karşıt bir yapı var. O yapıya karşılık, o kötü yapıya karşılık biz de inşallah bir kurum açtık. O kurumumuza gelip ne yapabiliriz, burada nasıl bir çalışma yapabiliriz diye düşünceler, planlar yapıyoruz. Allah muvaffak eylesin.
Yani siz şimdi turistlerden bir gelir olarak bir şey faydalanamıyor musunuz?
Zenginler oynuyor, fakirler seyrediyor.
Biz de elhamdülillah cihat etmeye çalışıyoruz. Kılık kıyafetimizle, ayet-i kerimemizle, hadis-i şeriflerimizle insanlara tebliğ etmeye çalışıyoruz. Allah sizlerden de razı olsun yani.
Allah sizden de razı olsun.
Güzel düşünceleriniz var onlara karşı. Onlardan biz hiç bu zamana kadar fayda görmedik. Hep zarar gördük. Yani içkiden, kumardan, zinadan, fuhşiyattan, yani Allah'ın ne kadar razı olmadığı işler varsa hepsini yapıyorlar ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında zaten müşrikler, o azılı kafirler ne yaptılar? Hanımlarını pazarladılar, kendi hanımlarına değer göstermediler. Fuhşiyat had safhadaydı, yani üst safhadaydı. Ondan sonra içki serbestti ama Peygamberimize peygamberlik verildikten sonra hep bunlar ne oldu? Ortadan kalktı elhamdülillah. Biz de inşallah mücadele edeceğiz ki bir bakmışsınız Peygamberimiz zamanına dönmüş. Çünkü İslam tekrar yücelecek. Çorba hazırlanmış, din-i İslam gelmiş. Biz sadece bu dine nasıl bir çabamız olur, nasıl bir gayretimiz olur diyerek Mevlamız inşallah şu Ramazan-ı Şerif ayının yüzü su hürmetine güzel işler yapabilmeye Rabbim muvaffak eylesin.
Amin. Amin.
İşte bu Balat'ta aslında pek fazla bir şey yok ama burayı süslediler, püslediler böyle. Alladılar, pulladılar. Heh, popladılar.
Hepsi boş hocam, hepsi boş.
Hal bu işte.
Vallahi hepsi boş.
Yani işte boş ama işte.
Yani bu şekilde aynı senin dediğin gibi tamamıyla Balat bozulmuş açıkçası.
Heh.
Eski nasıl Beyoğlu şeyler vardı, aynı o şekilde dönmüş.
Evet.
Düzelteceğiz inşallah.
Yani ya.
He?
Beraber, beraber düzelteceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah.
Dediğin gibi aslında boş ama dolduruyorlar işte.
Geçen gün belediye başkanına söyledim, başkanım dedim.
Evet.
Kusura bakma dedim, geziyorsunuz ama dedim.
Evet.
Halk içine geziyorsun, boş geziyorsun sen dedim. Farkında mısın dedim, Balat ne değişmiş.
Evet.
Yani ne diyeyim, şimdi diyemeyiz hocam ya.
Ya ne diyeceğiz? Dua edeceğiz, çalışacağız. Adamlar çalışıyorlar ya.
İnşallah, inşallah. Tabii, tabii.
Yani adamlar çalışıyorlar yani.
Vallahi çalışıyorlar.
Bize düşen görev ne işte? Bu gençlerimizi kurtarmamız lazım yani. Evet. Bunlara tabi oluyorlar.
Vallahi onu, keşke onu kurtaralım.
Ya.
Sana diyorum ya, eskiden öyle bir şey görmedim. Şimdi sade fuhuş girmiş bu Balat.
Sen daha çok büyümüşsün bizim. Sen ortamı görüyorsun. Son zamanlar böyle oldu değil mi amcacığım?
Vallahi son anda tamamen bozuldu.
Yani son bir senedir hemen hemen.
Biz zannediyoruz turistler, turist de değil. Turistler olsa şey yaparız ama turist de değil.
Değil mi? Turist değil.
Hepsi gençler ya, böyle gençler öyle aşılatılmış ya, neyse bir türlü anlamadım.
Ya. Zehri verdiler.
Vallahi aynı.
Panzehir lazım. İnşallah derneğimizi açtık Allah'ın izniyle burada.
İnşallah, inşallah.
Kur'an kursu, sohbet, ikramlarla gençlerimizi alacağız.
İnşallah. Vallahi hoca bilmiyor.
Çelinmiş, çalınmış gençlerimizi alacağız inşallah.
Yani burası bildiğin gibi değil hocam.
Ya Allah razı olsun. Dua edin inşallah.
Sağ ol canım. Hadi, sağ ol.
Hayırlı günler olsun. Esselamu Aleyküm.
Allah razı olsun abi.
Sağ ol canım.